Tabii burada biz de Büyükşehir Belediye'mizin tesislerinde İsrail'i kınamayan, İsrail'e direkt veya dolaylı destek veren işletmelerin ürünlerini burada satmıyoruz. Bunu boykot ediyoruz. Dün bu kararı aldık ve uyguluyoruz. Ve İsrail'e destek veren hiçbir ürünü de burada bulundurmayacağız tesislerimizde. Ben Filistinli kardeşlerimize buradan tekrar dualarımı, desteklerimi gönderiyorum. Rabbim onlara yardım etsin diyorum. Burada da Müslüman coğrafyasında bir çağrıda yapıyorum. Gelin, gücünüz neye yetiyorsa bu kardeşlerimizin yanında olalım diyorum. Bu manada da bu desteğimizi de inşallah sürdürmeye devam edeceğiz.